Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım Korkmaz'ın tost kolik makinesinin tanıtımını yapacağım. Evinizde kullandığınız makine eskidiyse ya da çeyiz alışverişi için ne alsam diye düşünüyorsanız bu video size fikir verebilir. Biraz araştırdıktan sonra bu markaya karar verdim. Trendyol'dan flash indirimde iki bin beş yüz liraya aldım. Bu şekilde kutuda geldi. Güzel paketlemişler. Hiç zarar görmemiş. İçinden garanti belgesi çıktı. Inox gri rengini tercih ettim. Rose gold, kırmızı, mor rengi de var. Tost makinesinden akan yağ için iki tane tabak çıktı. Ürün oldukça ağır, güzel bir kalitede. Kablosunu açıyorum. Yan tarafında ısı ayar düğmesi var. Tost, et, balık gibi kızartılacak yiyecekleri ısı ayarı farklı yapılıyor. Burada bir düğme var. Ona hafif bastırarak iç plakasını kolayca çıkardım. Oldukça ağır. Gördüğünüz gibi. Alt ızgarasını da yine aynı şekilde yan tarafta bir düğme var. Ona bastırıp kolay bir şekilde çıkarttım. Döküm bir ürün olduğu için yanma yapışma olmaz sanırım. Yine aynı şekilde takıp yerleştiriyorum. Tekrar yerleştirirken takıp düğmesine basıp sabitliyorum. Bu gördüğünüz düğme ile tost makinesini ızgara yapacak şekilde tam açıyorum. İki tarafta da hafif yağ akması için meyil var. Et, balık, köfte yaparken fazla yağ bu tabaklara aksın diye düşünülmüş. Bir de bu şekilde altını göstereyim. Dolaba da böyle kaldırabilirsiniz. İlk kez kullanacağım için plakaları yıkayıp tost makinesini de nemli bir bezle silip temizleyeceğim.
Izgaraları yıkadım, yerleştirdim. Tost makinesini de sildim. Fişini taktım. İlk kez kullanacağım için yedi sekiz dakika ısınmasını bekledim. Alışılmadık bir koku, hafif duman çıkabilir. Fişi takınca elektrik var anlamında yeşil lamba sürekli yanıyor. Isı ayar düğmesini üçe dörde getirince kırmızı lamba yanıyor. Her şey normal görünüyor. Artık tost yapıp deniyorum. Yağ sürmedim, yağlı kağıt da sermedim. Direkt tost ekmeklerini makineye yerleştirdim. Kaşar peynir ve ince ince dilimlediğim sucukları diziyorum. Ekmekleri kapatıp tost makinesinin kapağına alışkanlık hafif bastırıyorum. Ağır olduğu için bastırmaya bile gerek yok aslında. Isı ayar düğmesi üçe dörde getirince kırmızı lamba yanıyor. Termostat ihtiyaç olduğunda devreye girip ışık kırmızı yanacak. Tostlar iki dakikada kızardı. Tam istediğim gibi oldu. Açıkçası tost makinesi benim beklentimi karşıladı, beğendim. Umarım videom ne alsam diye düşünenlere faydalı olmuştur. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Destek olmak için abone olup beğeni yapabilirsiniz. Herkese huzurlu, mutlu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.